Bu bölümde yenidoğanlarda üfürüm nedenlerini anlatacağım. Üfürüm nedir? Önce oradan başlayalım isterseniz. Üfürüm dediğimiz şey kalpten akan kanın çıkardığı uğultudur. Bu uğultuyu, yani üfürümü ancak stetoskop denilen e, aletlerle kalbi dinlediğimizde duyarız. Üfürümler tek tip değildir. Pek çok çeşidi vardır. Ayrıca üfürümleri yapan nedenlere bağlı da e, çok çeşitli üfürümler duyulmaktadır. Bizim için önemli olan üfürüm olup olmaması değil, üfürümün altındaki sebebin ne olduğudur. Çünkü e, zararsız, hiçbir problem yaratmayan üfürümler olduğu gibi ameliyat gerektiren üfürüm çeşitleri de bulunmaktadır. Yenidoğanlarda üfürüm neden sık duyulur? Bunun nedeni, daha doğrusu anne karnındaki kalbin yenidoğan ve e, erişkin kalbinden farklı olmasıdır. Örneğin burada e, anne karnında bebek nefes almadığı için akciğere kan gitmediğinden akciğere gitmesi gereken kan bu açık damardan e, geçerek vücuda gitmektedir. Ayrıca anne karnında göbek kordonundan gelen kan bu yolu izleyerek e, akciğerden temiz kan gelmediği için kalbin sol tarafına geçerek buradan vücudu beslemektedir. Tabi bu aralıklar e, değişik kan akımlarına yol açtığı için üfürüme yol açabilmektedir. Çocuk doğduktan sonra bu iki damar arasındaki açık damar genellikle üç dört gün içinde kapanır ve ona ait üfürümler kaybolur. Buradaki aralık açıklıkta yine e, kapanmaya yakın çok e, küçülerek herhangi bir kan akımına yol açmaz. Bir diğer üfürüm nedeni de yeni doğanlarda daha önce bahsettiğimiz gibi akciğerlere kan gitmediği için akciğer damarları ince ve henüz daha gelişmemiştir. Dolayısıyla e, doğduktan sonra bebek bu damar kapandığından akciğere gidecek kan dar bir damardan geçtiği için burada üfürüm ortaya çıkarabilir. Ve bu genellikle iki üç hafta içinde kaybolurken bazı çocuklarda üç altı ay kadar sürebilmektedir. Tanı nasıl konulur? Tanı eko ile bu damarları ve açıklıkları inceleyerek ve oradan geçen kan miktarını ölçerek tanı konur. Ve bunlar genellikle e, belli bir süre içinde kapanır ve üfürümleri de ortadan kaybolur. Bu her zaman tabii böyle olmamakta. Bazı çocuklarda kalabilmekte ve üfürüm de devam edebilmektedir. O gibi durumlarda gereken tedavi yöntemleri diğer videolarda mevcuttur. Geçmiş olsun.